Tarim mumyaları, Çin'in batısındaki Sincan Uygur Özerk bölgesinde, özellikle Tarim Havzası çevresindeki çöl alanlarında bulunan, doğal olarak mumyalanmış cesetlerdir. Milattan önce bin sekiz yüz ile milattan sonra iki yüz yılları arasına tarihlenen bu mumyalar, kuru çöl iklimi ve tuzlu toprak sayesinde şaşırtıcı derecede iyi korunmuşlardır. Mumyaların en dikkat çekici özelliği, Doğu Asya'da bulunmalarına rağmen genetik ve fiziksel özelliklerinin yerlilerle hiç benzerlik göstermemesidir. Bölgede bulunan milattan önce bin sekiz yüz civarına tarihlenen Lolan Güzeli isimli bu mumya, açık renk saçları ve iyi korunmuş yüz hatlarıyla tanınır. Xiaohe Prensesi, milattan önce bin sekiz yüzlere tarihlenen bir başka eski mumyadır. Kirpikleri bile korunmuştur ve mezarında en eski peynir örnekleri de bulunmuştur. Çerçen adamı, milattan önce binli yıllara ait olan ve uzun boyu, kızıl saçları ile dikkat çeken bir diğer mumyadır. Tarim Havzası, tarih boyunca Orta Asya'dan gelen Türk boylarının yaşadığı ve yerleştiği bir bölge olduğu için bu mumyalara halk arasında Türk mumyaları denildiği de yaygındır.